Everest benim ilgi alanlarımdan biridir. Bu konuda sayısız kitap okudum ve belgesel izledim. Bu ilgim daha erken yıllarda gelişseydi bu yolculuğu mutlaka denerdim. sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre ile insan fizyolojisinin sınırlarını zorlayan bu dağa on sekiz ayrı parkurdan çıkılabilir. Çıkış, farklı yükseklik düzeylerine uyum sağlamak için kırk gün sürer. Dağa tırmananlar bu yolculuk için uzun yıllar bedensel ve finansal hazırlık yapar, otuz ila altmış bin dolar harcarlar. Defalarca ölüm tehlikesi geçirerek dağın tepesine çıkanlar mutlaka bir resim çektirir ve ondan sonra da dönüşe geçerler. Tırmanışı tamamlayıp kazaya uğramadan aşağı varanların hemen hemen hepsi aynı şeyi söyler. Ben artık aynı insan değilim. Yaptığım yolculuk yaşamayanların düşündüğü gibi bedensel bir dayanıklılık yolculuğu değil, esas olarak zihinsel ve ruhsal bir direnç yolculuğuydu. Bu insanlar yıllar içinde bedensel zindeliklerini ve formlarını kaybeder, ancak geriye onlara hayat boyu eşlik eden bu zihinsel ve ruhsal dirençleri kalır. Bir de aynı zirveye helikopterle çıkıp resim çektirenleri düşünün. Aynı yerde fotoğraf çektirmiş olsalar da bu insanların aynı özelliklere sahip olduklarını düşünmek mümkün olabilir mi? İki önemli meslek gerçek anlamda misyona bağlıdır. Tıp ve askerlik. Bu meslekleri seçenler hayattaki varlık sebepleriyle yaptıkları iş arasında köprü kurmayı taahhüt ederler. Ve ideallerini kendi hayat ve çıkarlarının önüne koyarlar. Hipokrat yemini bunun somutlaşmış örneğidir. Bu yemini edenler hayat yolculukları boyunca hastanın sağlığını her şeyin üzerinde tutmayı taahhüt eder. Değerli hekimler, dünyaya gelme sebebiniz üzerinde düşündünüz mü hiç bugüne kadar? Var olma sebebinizi gerçekleştirdiğinize inanıyor musunuz? Hayallerinizi ne ölçüde gerçekleştirdiniz? Hayat hikayenizin her bölümü dünyadaki varlığınızın farklı bir sebebini içinde barındırır. Her hikaye öğreticidir. Kendi hayat hikayenizden bir ay öncesine kadar ne öğrenmiştiniz? Kriz döneminde yaşadıklarınızdan bu yana hikayenize ne kattınız? İnsan her hikayeden yeni bir insan olarak çıkar. Yaşanan kaygı ve acılar olumlu bir şeye dönüşür ve kişi bir değişim geçirir.
Bir hayatın içinde acı, üzüntü, hayal kırıklığı, başarısızlık yoksa o hayat anlamsız ve boş bir hayattır. Ve böyle bir hayatın hikayesi de olmaz. Gerçek hikayeler güçlüdür. Çünkü içlerinde zorlukları ve mücadeleyi barındırırlar ve bu nedenle de anlamlıdırlar. Ve anlam taşıyan bütün hikayeler çekilen sıkıntıların, acının ve bu acıyı dönüştürmenin üzerine kuruludur. Şimdi lütfen düşünün. Bu süreçte siz ne yaşadınız, ne başardınız? Hayat normale döndüğünde geriye ne bırakacaksınız? Sonunda elde edeceğiniz başarı bulunduğunuz çevreyi, dünyayı daha iyi bir yer yapacak mı? Verdiği mücadelenin dünyayı daha iyi bir yer yapmasını sağlaması çok az insana nasip olacak bir ayrıcalıktır. Şimdi lütfen düşünmeye devam edin. Sadece şu sırada yaşadıklarınızı değil, bugüne kadar hayatınızdaki engelleri nasıl aştığınızı ve başarıya dönüştürdüğünüzü düşünün. Karşılaştığınız engeller olmasaydı bugünkü gibi olabilir miydiniz? Bir mesleğe bağlanmayı sağlayan en önemli konu o mesleğin tarihini bilmektir. O mesleğin tarihini dinlediğinizde şevke gelirsiniz. Günümüzün deyişiyle motive olursunuz. Peki o tarihi yazan siz olduğunuzu düşünürseniz ne hissedersiniz? Bu sürecin sonunda Türkiye'de sağlık personeline ve özellikle de hekimlere bakışın değişeceği ve mesleğe hak ettiği itibarın verileceği muhakkaktır. Sizin buna katkınız ne olacak? Bu size nasıl bir duygu yaşatacak? Bundan ne kadar gurur duyacaksınız? Ruh halimiz, içinde bulunduğumuz durumu, bu durumda alacağımız sonucu belirler. Her türlü mücadelede başarının ön koşulu yapıcı bir zihniyete sahip olmaktır. Araştırmalar, yapıcı zihniyete sahip olanların üç katı daha üretken ve üç katı daha sağlıklı olduğunu göstermiştir. Ancak bazen içinde yaşadığı koşullar insanda tutsak ve hatta rehin olduğu duygusunu yaşatabilir. Tutsaklıkların en tehlikelisi psikolojik tutsaklıktır. Ve bundan kurtulmanın yolu kişinin algı filtresini değiştirmesinden geçer. Hayata olumsuz pencereden bakanlar nereye bakarsa baksın olumsuzluk ve zorlukları görürler. Böyleleri için hayat katlanılması gereken bir çileye dönüşür. Ancak olumlu bir pencereden bakanlar her baktıklarında fırsatlar ve yeni imkanlar görürler. Algı filtresi neye odaklanmayı seçtiğimizi belirler.
Kendimi yanlış ifade etmiş olmayayım. İyimser olmaktan söz etmiyorum. Ayrıca iyimserliğin sanıldığı kadar yararlı bir özellik olduğuna da inanmam. İyimserlerin tehlike ve tehditleri göz ardı etmeleri nedeniyle daha mutlu ancak daha kısa yaşadığı uzunlamasına yapılan araştırmaların sonucudur. Benim işaret etmek istediğim olumlu tutumdur. Olumsuz tutum, değiştirilemeyecek olmuş olana, olumlu tutum ise değiştirilebilecek olana odaklanmaktır. Enerjimizi nereye koyarsak hayat orada gelişir. Algı filtremiz konusunda farkındalık kazanmak, onu yönetmemize ve enerjimizi yapıcı yönde kullanmamıza imkan sağlar. İçinden geçtiğimiz süreci bir savaşa benzetenler var. Ancak savaşta askerin görevi düşmanı görerek onunla mücadele etmek ve kendini korumaktır. Oysa sağlık profesyoneli olarak sürdürdüğünüz bugünkü savaşta hem görünmeyen bir düşmanla mücadele ediyor hem de sadece kendinizi değil, ailenizi de kendinizden korumaya çalışıyorsunuz. yüz on ikide yönetici olan ve ön safta çalışan bir arkadaşımla yaşadıkları süreci konuştuğumuzda bana söyledikleri aynen şunlar oldu. Bu dünyada hekimlik mesleği tarihinde bulunan en büyük hikayelerinden birini daha yazıyor ve üstelik bizler için bu hikaye değil, gerçeğin ta kendisi. Dünyada gelmiş geçmiş kaç hekimin başına mesleğimizi bu kadar önemli hissettirecek bir olay gelebilir? Bence bugünlerin keyfini çıkarmamız gerek. Evet, çok yoruluyoruz. Evet, risk altındayız. Ama ben hiç bu kadar gurur duyarak formamı giymedim, maskemi takmadım. Hekimim deyince önümde yollar açılıyor. Hayranlıkla bakıyorlar. Arkadaşımın dediklerini bir kelime bile değiştirmeden size aktardım. Yaşadığınız süreç, yaşam yolculuğunuzun bir parçası. Hem de büyük bir ihtimalle en önemli parçası. Her yolculuk insana bir şeyler kazandırır. Ancak zorlu yolculuklar aynı Everest'te tırmanan dağcılarda olduğu gibi insanı terbiye eder, geliştirir ve dönüştürür. Siz de ne zaman biteceği henüz bilinmeyen bu süreçte yaptığınız fedakarlıklar ve en önemlisi verdiğiniz zor kararlar nedeniyle bir dönüşüm içindesiniz. Ve yaşadığınız bu dönüşüm Everest dağcılarında olduğu gibi hayatınız boyunca size eşlik edecek ve bu deneyimi yaşamamış olan meslektaşlarınızla aranızda kimsenin sebebini bilemediği ve anlayamayacağı bir farkı oluşturacaktır. Bu dönüşümü daha güçlü bir şekilde fark etmenizi sağlamak için size bir önerim olabilir. Günlük tutun.
Belki bu öneriyi gerçekçi bulmayıp içinde bulunduğunuz koşullar nedeniyle buna ne vaktinizin ne de halinizin olduğunu düşünebilirsiniz. Biliyorum, haklısınız. Bunun için de bir önerim var. Yaşadıklarınızı ya çok kısa ve en önemlisi duygularınızı anahtar kelimelerle not alın veya cep telefonunuza üç veya beş dakikayı geçmeyecek kayıtlar yaparak ayrıntıların hafızanızın derinliklerine kaybolmasına engel olun. Hayat değişimlerle dolu ve bu değişimleri yönetme biçimi kişiyi şekillendiriyor ve dönüştürüyor. Bu dönüşümün ne yöne olacağına da herkesin özünde ve cevherinde var olan gücü ve seçimleri belirliyor. Siz sadece bu yolculukta kendi adınıza bir dönüşümü değil, Türkiye'de mesleğiniz adına bir dönüşümü gerçekleştiren kahramanlardan biri olma şansına ve onuruna sahipsiniz. Çocuklarınıza ve torunlarınıza anlatacak bir hikayeniz var ve bununla gurur duymayı fazlasıyla hak ediyorsunuz. Allah yolunuzu açık ve aydın kılsın.